Önce sevgi bombalayıp gaz yağladıktan sonra beni hayaletlemeye çalıştı ve bu benim al bayrağımdı. Zihinsel aşağı kırış yaşadım. <laughs> Lovebombing, gaslighting, ghosting, green flagler, red flagler bu ara çokça dilimizde. Ama içlerinden biri var ki işte karşınızda ghosting ve ghosting'in açtığı yaralar. Ghosting kavramını, yani Türkçesiyle hayaletleme, şöyle açıklayabiliriz. Bir kişinin durduk yere hayatınızdan yok olması. İletişiminiz normal akışında devam ederken, herhangi bir problem yokken o kişinin birden hayaletlemesi kendine. Ghosting kavramı vücutta bazen fiziksel acı gibi de hissedilebilir. Peki ghosting neden bizim için bu kadar acı verici? Gelin onun fizyolojik kısmını beraber konuşalım. Anterior cingulate cortex. Buraya bir resmini koyabiliriz. Beyinde fiziksel acının ve sosyal reddin bir arada bulunduğu bir bölge aslında. Yani ne demek istiyorum? Ghostlandığın zaman sanki birinden tekme yemişsin gibi bir fiziksel acı duyuyor olabilirsin. Bu bölge aynı zamanda belirsiz durumları ve hataları tespit etmekten sorumludur. Bunları üst üste koyunca şöyle düşünebiliriz. Beynin bu bölgesi ghostlandığın zaman öyle bir tetikleniyor ki sürekli olarak şunlar zihninden geçebilir. Acaba nerede hata yaptım? Bir şey mi yaptım da benden uzaklaştı? Acaba sorun bende mi? Tüm bunlarla birlikte zaten sosyal olarak reddedilmenin verdiği acı bu fiziksel acıyı da içeren bölgeyi bir hiperaktiviteye sokar. Yani burayı sıklıkla tetiklemiş oluyoruz. Dolayısıyla ghostlandığın zaman canının acıması oldukça normal bir biyolojik tepki. Hatta bu noktada size ufak bir sır vereyim. Yapılan bazı çalışmalar, bazı kaynaklarda bize şunu söylüyor. Fiziksel acıyı ketleyecek ilaç türevleri aslında ghostlanmanın verdiği duygusal acıyı da iyi gelebilir. Ama tabii ki burası benim alanım değil ve bunu bilemiyorum. Merak edenler bu konuyu araştırabilir. Ghosting özellikle romantik ilişkilerde olduğu zaman dopamin kaynağını bir kesintiye uğratır. Ne demek istiyorum? Aslında biz romantik ilişki halindeyken o kişiden vücudumuz ödül gibi algılar onunla olan iletişimi. Ve bu kişinin aniden ortadan kaybolması demek bizim dopamin bağımlılığımızı da ketleyen ve dolayısıyla yoksunluğunu çekebileceğimiz bir durum haline gelebilir. Buna bağlı olarak o kişiyle ilgili daha fazla bilgi almak isteyebiliriz. O kişiyi daha sık takip ederek stalklama davranışına ihtiyaç duyabiliriz. Ve bu da aslında durumu biraz daha besleyen ve dopamin açısından bizi daha istemediğimiz bir yere götüren bir konu. Bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Dopamin seviyemizi sağlıklı bir şekilde yükseltebilmenin yollarını araştırmak iyi bir çözüm önerisi olabilir. İşte tam da bu yüzden ghosting bir psikolojik şiddettir. Yapmayın. Ben uzman psikolog Gülben Güler. Ya bu neden olur acaba dedikleriniz için takip etmeyi unutmayın.